Bir kez daha Fotospor ne dediyse o oldu. Fotospor'un maç sabahında yaptığı Okan Buruk, Kocaeli deplasmanında Ajax maçının kötülerinden Gabriel Sara'yı kenara alıp Victor Osimhen ve Mauro Icardi ile çift forvete dönmeyi düşünüyor. Galatasaray Teknik Direktörü ayrıca Roland Sallai'nin yerine de Barış Alper Yılmaz'ı sahaya sürerek ideal sistemini bulmaya çalışacak haberi tamamen tuttu. Peki Okan Buruk bugün Kocaeli deplasmanında hangi sistemi kullanacak? dört ila dört eksi iki D B U R U K U N on bir I Okan Buruk dört ila dört eksi iki yapıp ön tarafta Osimhen Icardi yapabilir. Uğurcan Singo, Davinson, Abdülkerim, Jakobs Barış Alper, Lemina, Torreira, Sane Icardi, Osimhen üç ila dört eksi bir eksi iki sistemi de olabilir. Esnek on birli düzende Okan Buruk bugün üç ila dört eksi bir eksi ikiye de dönebilir. Jakobs'u ön tarafa sol orta saha gibi çekip, Sané'yi de forvetin arkasında on numara gibi oynatabilir. Benzer bir sistem Galatasaray'a geçen sezon Tottenham maçını kazandırmıştı. Uğurcan Singo, Davinson, Abdülkerim Barış Alper, Lemina, Torreira, Jakobs Sane Icardi, Osimhen üç yüz altmış yedi gün sonra Victor Osimhen ile Mauro Icardi üç yüz altmış yedi gün sonra ilk on birde birlikte sahaya çıkacak. İkili, en son yedi Kasım iki bin yirmi dörtte Icardi'nin sakatlık yaşadığı Tottenham maçında ilk on birde oynamıştı. Okan Buruk'tan açıklama. Okan Buruk'tan maç öncesi, Icardi ve Osimhen açıklaması geldi. Icardi ve Osimhen bir yıl sonra birlikte oynuyor. Icardi, bir sakatlık yaşadı. Zorlu bir periyottan geçtik. Maç maç karar vereceğimizi söylemiştik. Icardi'nin oyun görüşü ve bitiricilik anlamında takımın en iyilerinden biri. Bugün o rolde önemli bir oyuncu olacak.